Bir adam çıka geliyor. Simsiyah saçlı, bembeyaz elbiseli. Hiçbirimiz tanımıyoruz ama adamın üzerinde de bir yolculuk izi yok. Ne demek bu? Yani adam enteresan bir adam, garip, dikkat çekici bir adam. Özellikle dikkat çekmeye çalışıyor muhtemelen. Nihayet hatta celese ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın yanına geldi oturdu diyor. Yalnız oturması da çok ilginç şimdi. Nasıl oturuyor? Merhabalar efendim. Yine her zaman olduğu gibi hepinizin canı cennete. Bugün bir hadisi şerifi birlikte okuyalım istiyorum. Merhaba gençler. Yine ekip burada baskında devam ediyorlar baskına.
Merhaba hocam.
Merhaba hocam.
Evet, bir hadis-i şerif Hazreti Ömer Efendimiz'den gelen meşhur bir hadis-i şerif aslında.
Siz ne yapsanız güzel olur hocam.
<clears throat> Ben gidiyorum arkadaşlar.
Mürid alımları başladım hocam.
<laughs> Ben coşkuyu, evet Atakan. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. An Ömer ibn-i Hattab radıyallahu anhu kal. Hazreti Ömer'den gelen bir rivayete göre Buhari bunu rivayet etmiş. Onun dışında diğer hadis kitapları Müslim, Ebu Davud, Tirmizi, İbn-i Mace ve Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde de geçiyor. Hazreti Ömer'den nakledilen bir hadis-i şerif bu. Bir anı var. Yani bu tür hadisler Recep benim çok hoşuma gidiyor. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hani böyle bir cümle aktarılıyor, geçiliyor o hadislerde. Bütün hadisler çok güzel. Baş tacı, ben hepsini gerçekten çok sevgiyle, saygıyla okuyorum. Ama bir de böyle o hadisin çevresi var ya, ortamı, ortamlar varsa, yani ne bileyim bir o sözle beraber, Efendimizin sözleriyle beraber o ortam da varsa anlatılar içerisinde, hadisin hikayesi harikasın, dilime gelmedi.
Hadisin hikayesi gibi yani.
Hadisin hikayesi de varsa daha çok hoşuma gidiyor. Şimdi diyor ki Hazreti Ömer,
Hocam çok affedersiniz. Hikayesi olmayan hadisler de mi var?
ya sadece hadis var mesela, temizlik imanın yarısıdır.
Evet.
Bunu ne zaman söylemiş, hangi ortamda söylemiş, ortamını bilmiyoruz ya. Burada ortam da var. Hazreti Ömer şöyle diyor. Beynema nahnu inde Resulillahi sallallahu aleyhi ve selleme zâte yevmin. Bir gün Peygamber aleyhissalatü vesselam'la birlikteydik. Burası çok tatlı bak. Yani benim zihnimde oluşan şu: Peygamberimiz ve arkadaşları, sahabiler oturmuşlar, sohbet halindeler, muhabbet halindeler. Bir sohbet halkası var, bu görülüyor ya da illa halka olması gerekmiyor. Birlikteydik diyor. Bunun mescitte olma ihtimali var. Yine başka rivayetlerden anladığımıza göre mescitte bu gerçekleşiyor. Bir gün diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'la birlikteydik. İz tala'a aleyna raculun. Bir adam çıka geldi diyor. Nasıl bir adam bu? Şedidu beyâde thiyâbi, şedidu sevâde şa'r. Bembeyaz elbiseli, simsiyah saçlı bir adam. Şimdi bir adam dediğine göre tanımadıkları birisi bu adam. Racul Arapçada da nekra gelmiş. Yani bembeyaz elbiseli, simsiyah saçlı bir adam. La yura aleyhi etherus sefer. Üzerinde bir yolculuk izi görülmüyor. Ve la ya'rifuhu minna ahadun. Bizden de kimse onu tanımıyor. Ne demek Atakan?
Bu işte şey demek hocam.
Şimdi bak diyor ki Hazreti Ömer, bu Medine'de geçen bir olay öyle anlaşılıyor. Bir adam çıkmış gelmiş aramıza, bir şehirliyiz biz, köylüyüz. Köyde herkes herkesi tanımaz mı?
Tanır.
Tanır yani aynı şehrin insanı. Bir adam çıka geliyor. Simsiyah saçlı, bembeyaz elbiseli. Hiçbirimiz tanımıyoruz ama adamın üzerinde de bir yolculuk izi yok. Ne demek bu? Yabancı bir adam üzerinde yolculuk izi yok. Yani adam yoldan geldi desek, yani bir yolcunun üzerinde de bir yorgunluk olur, üstü başı ona göre böyle yani bembeyaz elbiseli olmaz ki.
Yani yabancı.
Yani bu şekilde çok düzgün bir yapıyla gelmez yolculuktan gelen insan. Üstünde bir yolculuk izi olur yani.
Evet.
O ama kimse de tanımıyor. Yani bu ne demek? Yani adam enteresan bir adam, garip, dikkat çekici bir adam. Özellikle dikkat çekmeye çalışıyor muhtemelen. Nihayet hatta celese ilen nebi sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın yanına geldi oturdu diyor. Yalnız oturması da çok ilginç şimdi. Nasıl oturuyor? Fe esnede rukbeteyhi ila rukbeteyhi. İki dizini diyor, şu diz kapaklarını Peygamberimizin iki diz kapağına dayadı. Muhtemelen Peygamberimiz diz çökmüş vaziyette oturuyordu. Ben öyle hayal ediyorum. Ya da siz nasıl hayal ediyorsanız. Diz kapaklarını Peygamberimizin diz kapaklarına dayıyor. Diz dize oturuyorlar ve bu kadarla da bitmiyor. O vada'a keffeyhi ala fakideyhi. İki elini uyluklarına koydu diyor. Ya kendi uyluğuna koyuyor adam ya da Peygamberimizin uyluklarına koyuyor. Çok ilginç bir şekilde milletin arasına geliyor. Doğruca Peygamberimizin karşısına, Peygamberimizin dizlerine dizlerini dayıyor. Ellerini ya kendi uyluğuna şurasına. Ve kal. Ve dedi ki direkt konuya girdi. Hani selamun aleyküm, aleyküm selam, nasılsınız falan yok. Direkt konuya girdi. Ya Muhammed. Böyle ismiyle de hitap ediyor. Ey Muhammed, ahbirni anil İslam. Bana İslam'dan haber ver. Bana İslam'ı anlat dedi. Fekale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber aleyhissalatü vesselam cevap verdi. El İslamu en teşhede en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. İslam Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmendir. Ve tukimes salah, namaz ikame etmendir. Ve tu'tiye zeka, zekatı vermendir. Ve tesuma ramadane, Ramazan orucunu tutmandır. Ve tahuccel beyte in isteda'te ileyhi sebila, gücün yeterse beyti yani Kabe'yi hac etmendir. Yani bu beş şeyi sayıyor. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed Aleyhisselam'ın Allah'ın Resulü olduğuna iman etmek. Namaz, buradaki sıra önemli. Zekat, genelde hep namazdan sonra orucu sayar insanlar. Namazdan sonra zekat gelir. Zekat sonra oruç, sonra Kabe'yi hac etmek.
Zeki sıralama neden önemli hocam?
İslam budur.
O şimdi girmemize gerek yok mu?
Kur'an'da böyle geçmiştir. Yani namazdan sonra zekat gelir. Bu beraberdir.
Belki fazilet sıralaması gibi.
Tabi daha yani zekat daha önde. Kur'an'da da böyledir. Hatta Hazreti Ebu Bekir biliyorsun halife olduğu zaman zenginler Muhammed Aleyhisselam öldü biz artık zekat vermeyeceğiz dedikleri zaman Hazreti Ebu Bekir namazla zekatın arasını ayıranlarla savaşırım diyor. Bundan dolayı diyor. O ikisi beraberdir. Namaz zekat beraber anılır. Tabi bunun üzerinde uzun uzun konuşulabilir. İslam'ın tarifi bu. İslam nedir? Budur. Peygamberimiz tanımını yapıyor. Sonra adam bu cevabı aldıktan sonra kal dedi ki sadakte. Doğru söyledin. Hazreti Ömer diyor ki فَعَجِبْنَا لَهُ يَسْأَلُهُ ve yusaddikuhu. Biz çok garibimize gitti diyor. Yani adam bilmiyor gibi soruyor. Sanki cevap biliyormuş gibi de onu tasdik ediyor. O bravo, doğru söyledin. Evet, haklısın. Yani böyle bir garip hali var adamın. Hem bilmiyor gibi soruyor hem de bir taraftan biliyormuş gibi tasdik ediyor. Kal dedi ki bu sefer devam ediyor adam sorusuna. Fe ahbirni anil iman. Bana imandan haber ver. İman nedir? Bana imanı anlat. Kal dedi ki aleyhissalatü vesselam en tu'mine inanmandır. Sıralıyor şimdi. Billahi Allah'a ve melaiketihi meleklerine ve kutubihi kitaplarına ve rusulihi peygamberlerine ve yevmil ahiri ahiret gününe ve tu'mine ve özellikle inanmandır. Burası da önemli bakın. Özellikle inanmandır bir kaderi. Hayrihi ve şerrihi. Hayrıyla şerriyle kadere inanmandır. Çünkü kader gerçekten sadece inanç işidir. İmanın tanımını da bu şekilde yapıyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Kal, dedi ki adam, o esrarengiz adam, sadakte, doğru söyledin. Kal, bu sefer üçüncü soruya geçiyor. Fe ahbirni anil ihsan. Bana ihsandan haber ver. İhsan nedir? Bana ihsanı anlat. İhsanı öğret. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam çok öz bir tanım yapıyor burada. Kal, buyurdular ki Efendimiz en ta'budallâhe keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yerake. Sanki görüyormuş gibi Allah'a kulluk etmendir, ibadet etmendir. Sen onu görmüyorsan bile o seni görüyor. Yani Allah'ı görüyormuşçasına kulluk etmendir şeklinde cevap veriyor. Kal sadakte. Adam yine doğru söyledin, bravo cevabını veriyor. Kal bu sefer yeni bir soru. Fe ahbirni anis sa'a. Bana saatten haber ver. Saat kaç demiyor Atakan, bakma öyle. Yani kıyamet saati. Kıyamet ne zaman kopacak? Kopma zamanını, saatini bana söyle diyor adam. Kal buyurdu ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam mel mes'ulu anha bi'aleme mines-sâil. Bu konuda kendisine soru sorulan soru sorandan daha bilgili değil. Türkçesi bilmiyorum. Sen ne biliyorsan ben de onu biliyorum. Kal, bunun üzerine adam dedi ki fe ahbirni an emaratiha. O halde bana bunun alametlerini söyle. Yani kıyamet alameti, emarelerini söyle, belirtilerini söyle. Kal, buyurdular ki Efendimiz en telidel emetu rabbeteha. Cariyenin hanımefendisini doğurması ve en teral hufatel uratel alete ri'a'e şâ yetetavalûne fil bünyan. Yalın ayak sırtı çıplak fakir deve çobanlarını yüksek bina kurmakta yarışırken görmendir. İlginç. Cariyenin hanımefendisini doğurmasını görmendir. Bir de yalın ayak sırtı çıplak fakir deve çobanlarını yüksek bina kurmakta yarışırken görmendir. Kal, Hazreti Ömer diyor ki summen talaka. Sonra çekti gitti. Yani teşekkür ederim sağ ol. Yani hiçbir şey demedi o. Çekti gitti diyor. Fellebise meliyen. Bir süre geçti. Biraz Efendimiz bekliyor. Sümme kâle li. Sonra bana dedi ki diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam ya Ömer, ey Ömer, etedri men sâil? Soru soranı tanıdın mı? Fekultu Allahu ve Resulü alem. Allah ve Resulü daha iyi bilir. En iyisini Allah ve Resulü bilir. Bilmiyorum. Kimdi? Kal dedi ki hâdâ Cibril, o Cebrail'di. Etâkum yuallimukum dinekum.
Vallahi tahmin etmiştim.
Size dini,
Vallahi tahmin etmiştim.
Valla benim aklıma gelmişti.
Size dininizi öğretmek için gel. Burası önemli. Size dininizi öğretmek için geldi.
Ben zaten başta söyledim hocam ya.
<laughs>
Kestirdiniz bana orayı.
Yani yolculuk izi yok üzerinde ama bizden de kimse tanımıyor. Mehmet puanı aldı.
Yani insan değil.
İnsan değil de insan canım, adam diyor, racul diyor.
Şey anlamında yani normal bir insan olmadığı belli anlamında.
Hayır. Şimdi bak bir aramıza biri geldi. Biz hiçbirimiz tanımıyoruz.
Yani insan değil.
Ha.
İnsan söyleyecek.
Tamam.
Ya olay siz biliyorsunuz sanırım, ondan böyle konuşuyorsunuz. Bilmiyorsunuz gibi düşünün.
Tamam başla.
Hocam zaten bilmiyorum.
Bir adam çıka geliyor. Simsiyah saçlı, bembeyaz elbiseli. Hiçbirimiz tanımıyoruz ama adamın üzerinde de bir yolculuk izi yok. Ne demek bu?
Demek ki insan değil hocam.
Bak ya yine bozdu onu demin.
Doğru değildi. Doğru dedi hocam.
Yani yabancı bir adam.
Puanı kaptıydı.
Ya, evet, Cebrail aleyhisselam insan kılığına gelmiş bir melek.
Evet. Evet.
Çok ilginç. Aslında bu hadis-i şerif üzerinde çok fazla uzun durulabilir. Mesela öğretmenlere de birçok şey söylüyor burada. Yani merak insana bir şeyle. Bugün de dün müydü bir paylaşım da yaptım böyle. Yani merak katsayısının zeka katsayısından daha önemli olduğunu anlatan batılı bir adamın, bir eğitimcinin sözünü paylaşmıştım. Yani merak ederse insan öğrenir. Ortam çok güzel. Yani merak uyandıracak bir ortam oluşturuyorlar Peygamberimize Cebrail. Birlikte bir eğitim yapıyorlar ve din nedir sorusunun cevabını birlikte öğretmiş oluyorlar. Bir sınıf ortamı gibi düşünebilirsiniz. Biz bunu otobüste yapıyorduk. İki arkadaş otobüsün arkasına geçiyorduk. Sanki ilk defa tanışıyormuş havasında biraz hafif sesimizi böyle rahatsız etmeyecek şekilde yüksek tutarak başlıyorduk birbirimize sorular sormaya. Eğlenceli bir tarzda orada bir iki ayet hadisi hemen anlatıveriyorduk. Ama insanlar ister istemez dikkatlerini çekiyor ve dinliyorlardı. Yani bir ortam oluşturmak. Yani orada bir ortam oluşturuyorlar. Burada aynı zamanda İslam eğitim öğretiminde de bir edep var. Yani öğretecek insan öğretmeye hazır, dinleyecek insan dinlemeye hazır olmalı ki eğitim olsun. Burada da diz dize vermesi, elini işte bu şekilde koyması gibi şeyler. Yani çok uzun konuşulacak bir hadis-i şerif ama özetle anlatıyorum. Meraklıları araştırsın diye tadımlık bir şeyler söylüyorum. Gerçekten harika bir tarz da var orada. Edep, hani bugünlerde çokça gündeme geliyor ya, işte eski öğretmene eski saygı kalmadı. Nerede eski öğretmen, eski öğrenci falan. İşte belki bunlar da sorgulamak adına önemli. Yani karşının bilgiyi almaya hazır olması lazım. Anlatanın da hazır olması lazım ki orada bir eğitim olsun. Sorular yeteri kadar, bak çok abartılı ya da saçma değil. Çok yerinde tadında sorular soruluyor ve Peygamberimiz çok öz cevap veriyor. Ve dikkat ederseniz din nedir? Din eşittir. Mehmet beraber çözelim. Din eşittir neymiş? İslam. İlk soru buydu. İslam nedir?
Kelime-i şehadet getirmek.
Yani teslimiyet.
<laughs> Özellikle okulda öğrendiğimiz şekilde.
Yok. Yok yok. Sorulardan gidelim bak şimdi. Şimdi din eşittir neymiş din? Eşittir İslam. Yani teslimiyet, Allah'a teslim olmak. İslam. Artı iman. Çünkü davranışın anlam ifade edebilmesi için ne gerekiyor? İman gerekiyor. Yani elektriğin yoksa hiçbir elektronik eşyan, bak bu kamerada çalışmazdı. Hepsi anlamsız hale gelebiliyor. O elektrik işte imandır. Yani davranışı anlamlı hale getiren işe yarar hale getiren şey nedir? İmandır yani. O elektriktir işte. Bak İslam artı iman, bu da yeterli mi?
İman.
Hayır. Artı ne var? Evet, evet, evet.
Amel.
Amel.
Hayır ya, zaten İslam amel içerisinde, onu beraber düşüneceksiniz. İslam dediğim şey davranış artı iman artı üçüncü soru neydi? Sınıfta kaldılar Recep bunlar.
Nasıl ya? Şu iki soru üzerine. Ya üçüncü soru.
Mel ihsan, mel ihsan.
Allahu Ekber ya.
Neydi? Üçüncü soru.
Mel ihsan hocam.
İhsan nedir?
İhsan nedir?
Kopyacı.
Bu Türkçe'de çok tabii şey yanlış anlaşılabilecek bir şey ilk defa duyanlar için.
<laughs> İhsan nedir? İhsan ne? İşin özü ruhudur. Yani işin özü ruhudur. Nedir o işin özü ruhu? Allah'ı görüyormuş gibi yaşamak. Dolayısıyla bakın din nedir? Biz davranışlarımızı bu şekilde yeniden bir gözden geçirmemiz lazım. Din nedir Atakan? Bir, davranıştır, İslam'dır, teslimiyettir. Artı imandır ve artı ihsandır.
İhsan. İhsan.
Öğrendin değil mi artık?
Evet.
İhsandır. Yani işin özü, ruhu oradadır. Bunun yanında kıyamet alametinden bahsediyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Öğrenciler de çokça soruyorlar kıyamet. Çok da merak edilen bir konudur bu. Üç tür kıyamet var aziz dostlar. Özetle söylemek gerekirse. Bir, hani Nasrettin Hoca diyorlar kıyamet nedir? Valla diyor hanım öldü mü küçük kıyamet, ben öldüm mü büyük kıyamet diyor. Şimdi hanım öldü mü insan hayatı sarsılır. Yani insan sarsılır, hayatı allak bullak olur ama hala bir kazanma ümidi vardır. Cenneti kazanma ümidi. Aslında üç tür kıyamet var. Bir, ölüm. Yani öteki kıyamet ne zaman koparsa kopsun, beni ilgilendirmiyor. Öldün mü kıyamet bitiyor. Bir bildiğimiz şu büyük kıyamet var. Kur'an'da anlatılan. O zaten kafirlerin üzerine kopacak. Müslümanların üzerine kopmayacak. Bir de sosyal kıyamet var. Burada anlatılan kıyamet sosyal kıyamet. Yani mesela emanet ehline verildiği zaman kıyameti bekleyin diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Yani ortalık düzen, sistem bozulur anlamına geliyor. Burada da toplumsal bozulmayı kastederek iki tane şey söylüyor. Cariyenin hanımefendisini doğurması. Birincisi bu. Özetle şunu söyleyeceğim. Birçok yorumu var bunun. İşte İslam alemleri savaşlar çoğalacak, işte millet köle elde edecek, bir cariye işte hanımefendisini köle olarak alacak gibi birçok yorumlar var. Ama genel kabul edilen yorum şu: evlatların anne baba pozisyonuna, anne babaların da evlat pozisyonuna düşmesi, yani saygının, hürmetinin bitmesi, tükenmesi anlamına geliyor. Yani burada özellikle kız çocuğu, cariyenin hanımefendisi demek burada çok ciddi bir vurgu da var. Yani bir kızla annesinin arasındaki ilişki daha samimi, daha yakın olması gerekirken çocuğun <laughs>
Kim demiş ya? Benim kızımla aram daha iyi.
evet, aramızda kız babaları var. Yani burada çocukların annelerine, babalarına cariye gibi, köle gibi davranmaları, onları horlamaları, kullanmaları ki hakikaten bugünün anne babalar da buna razı. Yani değil mi? Şeyler, herkes profillerine bak mesela, sosyal medya profillerine bak. İşte iki prenses, bir prens annesi, babası yazmış. Kendisi de ne oluyor? Kral kraliçe oluyor. Tabii hepsi yani prens prenses maşallah.
Bir şey oluyor evet.
Yani aslında kendi kral kraliçe olmuyor. Çoğunlukla anne babalar köle olmayı tercih ediyorlar. Anne baba olmaktan çok. Bu sıkıntılı, yani anne babaya hürmet ve saygının kalkması sosyal çöküntünün en önemli nişanelerinden biridir. Aile yok oluyor demektir.
Aynı şekilde şey değil mi hocam, yani çocuğun anne babaya saygı hürmetinin kalkmasıyla beraber anne babanın da çocuğa efendisi gibi davranması.
Aynısı tabii.
Evlat gibi değil de efendisi gibi davranması da büyük bir problem herhalde.
Tabii canım, mesela yani her şeyi ayağına getiriyor anne baba.
Her şey karşı. Çocuk sonuçta yani.
Maşallah çocukların elleri sıcak sudan soğuk suya dokunmuyor. Yani insan, yani çocukları yetiştirirken her türlü şeyi de görmeli. Mesela evde çocukların sorumlulukları olmalı değil mi? Biri ekmek almalı, biri ne bileyim sofrayı sermeli. Yani herkes bir şey yapmalı yani. Ama burada anne babanın da Mehmet'in dediği gibi çocuğuna sanki efendiymiş gibi davranmaları, bunlar doğru değil. Bunlar toplumsal çözümleyi anlatıyor. Yani aile çözülürse kıyameti bekleyin. Yani o toplumdan bir hayır gelmez. Diğeri de toplumun ayak takımının, yani yalın ayak, sırtı çıplak, fakir deve çobanlarının yüksek bina kurmakta yarışması ne demek bu?
Onu ilk defa duydum hocam.
Evet.
Bu anlayamadım ben.
Hem bütçesi uygun olmadığı halde çok büyük masraflara girmek, harcamalara girmek şeklinde anlatılabilir. Anlamına gelebilir.
Ben kentsel dönüşüm anladım hocam onu ya.
Bir daha kur isterseniz cümleyi hocam.
Ama peygamber o zamandan öyle bir şey görmüş ki
Ha.
Subhanallah.
yüksek bir bina yok.
Haber veriyor tabii. Evet.
Çobanın, yalın ayak gezen çobanın yüksek binadan alçalması. Şimdi düşün, asgari ücretlinin gökdelenden ev alması gibi düşünülebilir.
Aynen.
Vallahi o cümleyi bir daha kurabilir miyiz hocam?
Hayır. Gökdelenden ev almıyor. Gökdelen kuruyor. Yani evet.
Yani boynunu aşacak olan bir şeye yatıracak onu
Evet, boynu
Ya bu
mesela.
aşan işlere giriyor.
var ya biz...
Sırtı çıplak, yalın ayak, fakir deve çobanların yüksek bina kurmakta yarışmaları olayı, boynundan büyük işlere girişmesi, ekonomik harcamalara girmesi, borçlara girmesi, harçlara girmesi anlamına da gelebilir.
Duyuyorsun değil mi Atakan'cığım?
<laughs> Ya da şey vardır ya köylerde, komşuda var bizde niye yok? Komşunun şunu var bizim niye yok? Yani sürekli, yani derler ya Anadolu'da bir söz var. Oturduğu ahır sekisi, çaldığı İstanbul türküsü. Yani oturduğu yer ahır sekisi. Ahır sekisi bilir misiniz? Ahır gibi bir evde oturuyor ama İstanbul türküsü çağırıyor şeklinde tabir vardır. Ya da
Hayvanın hepsine tahterevalliyle giden.
Hocam herkes bana gülüyor, farkında mısınız?
maddi imkanları ya da gücü küçük olmasına rağmen büyük işlere kalkışması ya da benim daha tercih ettiğim başka bir yorum var. Ayak takımı serserilerin, yani layık olmayan, yeterli entelektüel donanıma sahip olmayan ya da yeterince yetişmemiş olan kimselerin yönetime gelmesi, geçmesi anlamına da geliyor bu. Ehil olmayan kimselerin işte yönetime geçmesi ya da bir işte ne bileyim herhangi bir yönetim olabilir, herhangi bir işin başına geçmesi ve bununla yarışması şeklinde de yorumlanabiliyor. Biraz deve çobanı deyince aklıma kovboylar geliyor. Amerika'nın dünyaya hakim olması şeklinde <laughs> böyle bir marjinal yorumda yapalım. İşte dünyanın hali bu. Kıyameti bekleyin. Neden dünyada huzur yok? İşte sığır çobanlarının dünyaya hakim olmasından sonra durum bundan ibaret. Batılı amca, Sam amca, Sem amca, ne amcaysa işte o amcalar değil mi? Bugün dünyanın düzenini, sistemini ya da O hoş halini, hoş hali miydi bilmiyorum. Bugün dünyayı allak bullak eden, sömüren eden maalesef bu adamlar.
Kıyameti hazırlıyorlar diyelim.
Evet, kıyamete hazırlıyorlar. Armagedon savaşçıları bunlar. Evet aziz dostlar, hadisten öz olarak bu kadar bahsedelim. Bu hadise Cibril hadisi denir. Bunu da not edin. Bazı hadislere ya da ayetlere Müslümanlar isimler vermişlerdir. Mesela zekat ayeti, Cibril hadisi gibi. Bu da Cibril hadisi olarak meşhur bir hadistir. Kulağımıza küpe olsun. Bundan sonra yaşarken umarım biz de daha iyi bir Müslüman olma yolunda bize katkı sağlar ümidiyle hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hepinizin canı cennete. Allah ellerimizi bırakmasın.